N A S A'nın en önemli bilim insanları Voyager bir garip sinyaller göndermeye başladığında neden panikledi? Break time. İşte tüyler ürpertici hikaye. iki bin yirmi üçte milyarlarca kilometre ötede Voyager bir garip bir şeyler iletmeye başladı. Net sinyaller parazite ve tuhaf sembollere dönüştü. NASA şaşkına döndü. Onlarca yıllık temiz veri şimdi bilinmeyen bir el tarafından bozulmuştu. Bir arıza mı, kozmik bir girişim mi, yoksa başka bir şey mi? Bu semboller rastgele değildi. Desenler ortaya çıktı, bir yapıya, hatta belki bir dile işaret ediyordu. Ama bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyordu. Şifre çözücüler yorulmadan çalıştılar. Haftalar aylara dönüştü. Mesaj kilitli kaldı, parazitlerin arasında gizlenmiş kozmik bir bilmece. Sonra başladığı kadar ani bir şekilde durdu. Sessizlik geri döndü. Eskisinden daha derin bir sessizlik. Ama ekranlarda son bir ürk